Arkadaşlar bugün yeni video çekiyoruz. Roblox çekeceğiz. Ben ne yaptım ya?
Arkadaşlar şöyle olacak. Hmm, şimdi Aliren sen ne olmak istiyorsun bebek baba?
Ben normal insan oldum. Ben çalışan olacağım.
Tamam, benim o zaman arkadaş olalım biz, olur mu?
Hmm.
Tamam, biz arkadaşız. Ben e, kaçıncı daireye ev alayım?
Dip dibe girdik lan.
Ben e, yirmi dörde ev yok ya da. Biz komşu olalım. Ben bir bakayım yani. Aliren bak. Sen nereye gel biliyor musun?
Hı.
Sen hmm, on sekize gel, ben yirmi birdeyim. Karşı karşıyalar.
Şöyle kendimi bir giyeyim. Geliyorum. Ne giysem? Bak şöyle. Böyle yapabilirim. Alex yazıyor bak. Du, du, du. Nerede?
Gel. Ben seni alayım arabamla. Aa, club açık. Sen neredesin? Ben club'ın önündeyim. Gel bak, gördüm seni, kuaförün oradasın. Gel gel gel.
Evet.
Gel bekle dönü.
Hadi.
Şöyle karşıya hemen al. Arkadaşlar bu arada arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız ben kanalıma kendi şeyimi yazacağım. Roblox kullanıcı adımı. Beraber oynarız isterseniz.
Ben arkadaşlar evimi ne yapacağım?
Ben evimdeyim, haberin olsun. Ama böyle çok antin kuntin bir şey yapma ha.
Ben böyle bir tane ev aldım.
La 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 la. Ah, odama gideyim bari.
Komşu ne yapıyor acaba? Dilling dilling. Dilling dilling.
Kim ya bu?
Dilling dilling.
Kim ya bu? Hı, telefondan arıyorlarmış ya. Bunu değil.
Dilling dilling.
Açıyorum the link. Tövbe estağfurullah.
Alo.
Alo.
Karşı komşunum ben kız.
Hı. Ben kız değilim.
Hmm. Anlıyorum. Bir kahve içmeye gelir misin?
Hı, gelemem. Veya gelebilirim.
Tamam. Bekliyorum ben. Zilimi çalarsın. Ee, kapı... Lan evde biri var. Lan! Evde biri var. Hoş geldin. Geçebilirsin. Ee, ne içersin? Sormadım.
Çay.
E, çayım yok maalesef.
Neyim var?
Ya ben bir üstümü değiştirip odamda geliyorum. Sen de filmlere bak istersen. Ay çok bir, ya birazcık kaba biriymiş. Neyse neyse.
Açılmıyor.
Acaba
Televizyon kırık ya.
ee, buzdolabına bak, istediğin bir şey olursa canı çekiyorsa alabilirsin.
Buzdolabı gitti.
Nasıl kilitli olabiliyor?
Açamıyorum kardeş.
Ee, tamam otur o zaman, telefona bak.
Telefonuma bakayım aynen. Kimi arayayım?
Ee, neredesin?
Buradayım.
Ha. Ee, okula gidiyor musun?
Gitmiyorum.
Başlayacak mısın?
Başlamayacağım.
Ya.
Çünkü lise sonuncu sınıftayım. Üniversitede sene okuyacağım.
Nasıl anlamadım, ne diyorsun?
Anlamaz.
Tabletim mi? Abi sen zengin misiniz?
Evet.
Fakirim.
İstediğinizi alabilirim size.
Tek bir tane iPhone'um var, o o kadar. Şunu ben kaç saat arıyorum?
Aha eve geldiler.
<laughs> Aç kapıyı. <laughs> Aç kapıyı lan.
Ay.
<laughs>
Ay. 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 Kaçır kaçır arabayı.
Gitmiyor. Anne.
Oha. Oha kaç lan eve. Lan! Elektrik şoku var. Komşu. Senin eve gidelim.
<laughs>
Anam. Komşu gelsene.
Lan. Lan eve girdi. <laughs>
Ya kelepçeleyecek salak. <laughs> Peşindeler. Anne evden atsana.
Dur. Arkadaşlar ne hallere düştük ya. <laughs>
<laughs> Bak ben öylesine aradım ondan sonra. Ee, senin odan neresi?
Üste.
Hmm, bayağı güzelmiş. Gene arıyor salak ya. Mesleğin var mı?
Yok. Var be ya. <laughs>
Ne?
Seni öldürmek. <laughs> Şaka lan. Ne yapıyordum ya ben? Ben e,
Ben doktorum.
doktor musun?
Evet.
Ben de bankayım.
Hmm.
Bir geliyoruz arkadaşlar.
Ben de doktor olsana.
Tamam.
E, o zaman e...
Ee...
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Açma bak. Ne var? Ne var? Ne bakıyor? Adam öyle bakıyor.
Öldüreyim mi seni?
Canlı atlayacağım ha.
Bak şimdi.
<laughs> Ne dedim? Um, dedi ki less iki winner than Mongong. Bu ne lan?
Dur bakayım, silah göstereyim ne yapacak.
Beni her şey yapmamı sağla.
Dur ya. Bak şimdi.
Allah!
<laughs>
Aa. Lan! Gitti.
Gidemiyorum.
Ne, ne var?
Beren başka eve gel.
Um, benim
Apartmana gel.
Tamam. Peşimdeler.
<laughs> Işınlansana.
Ben işinlenmiyorum.
<laughs>
Benim evimin önüne ışınlandım, sonra bisikletle geldim. Neyse ya, benim işim gücüm var. Ben mesleğime gidiyorum. Ya da ben de polis olsam. Polis, polis, alo. Yok yok, ben doktorum.
Bir şey yapacağım.
Ali Eren bir ambulans arasana.
Ambulans nerede? Yok ki hastane.
Ben varım.
<laughs> Pembe bisikletle kaçıyorum ya. Arkadaşlar çok komik oldu bir video.
Ali Eren.
Ha.
O zaman birazdan polis ara ama ben ara dediğimde, tamam mı? Ali Eren'cim şimdi polis ara.
Tamam. Alo polis imdat. Bütün duygularım fidat. Polis. Ana ezdi lan beni.
Ne aramıyorum?
Aradım.
Aha.
Geliyorlar mı?
Ee, bizim için oyuncunun konumu. Niye Ara.
Spam arabaya.
Ne? Kasamı soymuşlar. Evime koş.
Evet arkadaşlar.
Kasamı soymuşlar. Aha polis burada. Ah, aha evimi soymuş. Evimi soymuş. Evimi soymuş.
<laughs>
Bak. Bak burada görünüyor bak. Ne yazıyorsun lan? Evet evimi soydular.
Motora bak be. Adam uçuyor oğlum.
Soydular evimi soydular.
Ben senden daha hızlı gidebilirim.
Ama zaten çok param var.
elli beş yapacağım bu ısı.
Ben hastanedeyim her bir şey. Lan! Lan! Evet buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Ee, götümden yaralandım.
Ne?
Ameliyata gelin, ameliyata. Ameliyata.
Abi ameliyat mı var bize? Ben ameliyat olmayacağım abi. Ben de artık yaptım. Hastaneye girdim. Ne oluyor? Uuu, siz kimsiniz? Bunu neden öldürdünüz?
Çok yanlış yalan şeyler yaşanıyor. Lan hasta yürüyor.
E, tövbe tövbe.
Beyefendi, beyefendi neredesiniz polis? Hey! Nur topu gibi, gibi bir oğlun oldu.
Nasıl?
Evet.
Benim oğlum yok.
İki dakika polisin orada dur. Dur.
Beni bekle.
Uf, ön kaldırdım.
Kardeşim bekle, beraber gidelim.
Aa, ben polisim ya.
Ben de polisim. Bu ne kan?
Arasana bir beni.
Arayayım. Geldi mi sana? Sen polis misin?
Evet.
E bir tane polis görünüyor.
Bu şey polisindenim.
Ben de polisim.
Sarı polis.
Ben de polisim ama. Ay! Adam öldürüyorlar.
Lan.
Kaçıyor. Hem de çok hızlı.
Bas. <laughs>
Ya arkamdan kaçıyor.
Dur lan. Gelemiyorum. Dur.
Geçene bak. Kalp atana bak.
Gel buraya çocuk.
Geçene bak. Kalp atana bak.
<laughs> Gel oğlum buraya. Yedim seni, yedim.
<laughs> Siz ölü kızı kurtarın. Ya kütüphaneden mektup alacaktım bakayım.
Bir seni şuna.
Um, Ali Eren Bey merhabalar, ne oldu? Ali Eren Bey şu anda neredesiniz?
Polis karakolunun oradayım.
Ne yapıyorsunuz?
Ben de ışıklarımı açayım.
Ne yapıyorsunuz peki?
Öyle geziyorum.
Geliyorum yanınıza. Size ceza keseceğim.
Neden?
Hızlı yapmışsınız.
Boş yere mi yaptık?
Siz karakolda kim? Çok özür dilerim. Beni tutukluyorsunuzdur. Hapise soktular beni. Yardım edin, hapise soktular. Yardım edin.
Anam! No! Arkadaşlar bu ne için video? Sizle ilgilenemedik hiç. Kaç dakika oldu videoya? on dokuz. Arkadaşlar birazdan bitirelim ya.
Şimdi bitirelim bence.
Dur.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Bye bye.